Bizim de ailemizin bir babası var. Sosyal medyaya çok meraklı, yeni girmiş ve orada çevre edinmeye çalışıyor. Bakalım bu çalışması çocuğunu, çocuğunun arkadaşlarını, çevresini nasıl etkiliyor? İzleyelim efendim. Buyurun.
Of ya. 950 takipçim var sadece. Bir türlü 1000 takipçiye gelemiyorum Diloş.
Ya kızım kitap keyfi çektik, kahve keyfi çektik. Hay ondan sonra balkonda bacak keyfi çektik.
Evet.
Tesbih çektik, kedi çektik, el ense çektik. Daha ne çekecek?
Evet ya ama moralimizi bozmayalım Diloş yani. Birazdan İbo ile Sinem gelecek. Yastık savaşı falan bir şeyler yaparız. Bir şekilde takipçilerimizi arttırırız. Ben ona inanıyorum, tamam mı?
Tamam ama yalnız bu arada ailenden birileri gelmez değil mi? Bak sonradan bizi kasmasınlar yani.
Hay yok ya, ben tembih ettim yani. Kimse gelmeyecek. Merak etme, rahatız. Tamam mı kankeş?
Ha iyi tamam kankiş. Aa çocuklar geldi, ben kapıya bakayım.
Al kapı. Tamam.
Ay, açıl açıl. Açılın açılın.
Aa, ne oldu?
Ay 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 ay.
Ay ne oldu?
Aç aç aç. Aç oraya. Yavaş tamam.
Ay ne oldu Sinem'e? Bir şey tansiyonu mu düştü?
Hayır, takipçisi düştü.
Aa!
Instagram 450, Twitter 500.
Allah'ım çok düşmüş.
Takibe takip.
Tamam.
Ne yapacağız?
Takibe takip.
Tamam, bende kal. Bende kal.
Takibe takip.
Ne yapacağız?
Follow, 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 like, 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 like. Like alamıyorum, like alamıyorum. Çabuk kedi, kedi ver, kedi ver. Kedi ver, dudağını büz, dudağını büz, dudağını büz. Tamam, evet, evet, azıcık güldür, güldür, güldür. Tamam, evet çekiyorum. Instagram ekliyorum, Instagram ekliyorum, tamam. Panik yapma, bende kal.
Tamam her şey normal görünüyor.
Takipçi geliyor.
Tamam.
Durum stabil.
Online'da kal. Online'da kal Sinem. Şu an takipçilerin artıyor.
Tamam normal. Ay tamam. Ay kızlar.
Ay çok korktum ya.
Ay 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 ödüm. Ay resmen bir an beyaz ışığı gördüm yemin.
Telefonun flaşıydı o, <laughs> sorun yok.
Ay Sinem iyi misin? Çok korktuk ya.
Ay yemeğim daha iyiyim daha iyi.
Oh.
Arkadaşlar baygınlık keyfi. Okey.
Of ya bu takipçisizlik bizi ne hale getirdi, şu halimize bak.
Arkadaşlar bir dakika. Bakın hiç korkmanıza gerek yok, tamam mı? Bugün burada yaptığımız pijama partisiyle takipçilerimizi geri kazanacağız. Ve daha sonra kazandığımız takipçilerle sayımız gittikçe artacak. Sakın korkmayın ama eğer takipçilerimizi geri kazanmazsak da siz her zaman benim gönlümde fenomensiniz. Anladınız mı? Fenomensiniz.
Allah yardımcımız olsun.
Hiç korkmayın. Bu coşkuda kalın.
Evet.
Ve size günün bombasını açıklıyorum.
Ne yapacağız?
Okulumuzun en popiş, en feno öğrencisi Bahadır evimize geliyor.
İnanmıyorum Bu ya işte bu ya.
Allah'ım ya kızım sen sabunsun.
Evet.
Ay bir dakika. Bir dakika bir şey soracağım.
Evet.
Bahadır geliyorsa ay çok ayıp olur. Biraz selfie çekinelim, antrenman yapalım çocuğa. Çok ayıp olur. Bahadır geliyormuş.
Doğru söylüyorsun.
Evet doğru. Sonuçta çocuk dakikada 2000 takipçi arttırabilen biri yani.
Doğru söylüyorsun.
İdolüm.
Bir dakika aklıma geldi. O zaman şöyle bir şey yapalım. Yastık savaşı yapalım. Birbirimizin ağzını yüzünü kıralım.
Evet.
Tamam mı? Kan çıkmazsa follower yok. Unutmayın, tamam mı?
Doğru.
Arkadaşlar yastık savaşı keyfi.
Hadi yastık savaşı keyfi.
Hey ya, hey ya, hey ya.
Ne oluyor ya?
Çocukların ağzını kırma keyfi.
Ya baba ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun baba? Senin burada ne işin var?
Bilal amca çok ayıp ama.
Ya Bilal amca çok güzel bir an yakalamıştık.
Aman amma büyüttünüz ha. Yemedik Instagram'ınızı, ne var sanki? Kız, sen demin fotoğraf çektin ya. Onu koysana, beni de fiştekle ama oraya.
Bilal amca sen Instagram'da var mısın?
He, taze açtım, çok heyecanlıyım. Hadi onu koy, beni fiştekle.
Burcu hep oğlanlarla geziyor.
Ne? Kız ne diyor bu?
Ya ne saçmalıyorsun? Sen fiştekte dediğin için kızın tabii kafası gitti, saçmalıyor baba. Fiştek değil o, hashtag.
Ay, tam bir sosyal medya cahılı.
Konuşma lan sen, hormonlu ergen. Tipe bak ya. Ne var lan bana da öğretseniz ölür müsünüz?
Ya baba, rezil ediyorsun beni arkadaşlarımın önünde ya. Bak emekli olduğun günden beri sosyal medyaya sardın. Senin yüzünden Face'ten çıktım baba. Ayrıca profil fotoğrafımın altına da ne yazdığını unutmadım. Hatırlıyorum yani.
Ay ne yazdı fotoğrafın altına?
Banyoda selfie çekeceğine sifonu çek. Öğlen ne yedin kızım yazdım, ortam koptu ya. Herkes gülüyor.
Rezil etti beni ya. Ondan sonra da Facebook'un sahibi Zuckerberg bana taziye mesajı yolladı.
Ya Bilal amca, Instagram ne yapacaksın sen? Yine Face'e falan girsen.
Face çok bozdu ya. Vallahi herkes böyle şey paylaşıyor, şarkı markı paylaşıyor. Ben çok sıkılıyorum. Ya Instagram'da ben kendimi buldum. Yeniden genç hissediyorum ya. Öyle huzurluyum ki kendimi çok rahat ifade edebiliyorum ben burada.
Ya baba sen neyi nasıl ifade edebiliyorsun ben anlamıyorum ya. Ya eve geliyor, evdeki faturalarla fotoğraf çekip altına da başımın tatlı belaları yazıyor.
<laughs> Acayip komik ya.
Ya fotoğraf çekilirken ağzını büzen bir babam var. Çok utanıyorum ya.
Ne yapsaydım kızım? He? Twitter'da rafadan yumurta olarak mı kalsaydım? Dayımla Face'te okey mi oynasaydım kızım? Millet yediğinin, içtiğinin, çıkardığının, yolda bulduğu kedinin, köpeğin, çekirgenin koynuna alıp böyle fotoğraf çektiriyor. Ben çektirmese miydim kızım? He? Ben hak etmiyor muyum bunları? Ben Sultanbeylili Bilal'im be. Ben de istiyorum. Ben diyorum ki niye benim follower'ım yok diyorum. Niye benim like'ım yok diyorum. Milletin takipçisi var, benim niye yok diyorum.
Çok içli konuştun Bilal amca. Seni takip edeceğim. Adın ne?
Yaz yaz. Commodore BLL. Commodore ejderi gibi havalı yürürüm bak. Anladın mı? Beni tanıtmaya gerek yok. Yaz çıkar zaten.
Aa, buldum. Buldum seni Bilal amca. Ekliyor. Ay Burcu. Yazık kız. Babanın sadece 3 takipçisi var.
Çok az ya.
Ya babamı kim niye takip etsin Allah aşkına, saçmalamayın, kendinize gelin ya. Baba sen de artık beni sosyal medyada da gerçek hayatta da takip etmekten vazgeç lütfen.
Yok ya. Kızını followlamayan dizini eklermiş. Öyle bir şey yok. Hadi kızım koy beni de bir şey yapın, fiştekleyin hadi ya.
Ya rezil oluyorum. Ah, kapı şey patlat geldi herhalde.
Ay, tamam ben bakayım şimdi bakayım.
Dilek git kapıyı aç. Şey babacığım ne olur bak lütfen okulun en popüler, en feno çocuğu gelecek. Seni burada görürse ben rezil olurum. Lütfen baba içeri git lütfen.
Ha git git. Evet çık ne olur git buradan git hadi istemiyoruz git ya gitsene.
Susun lan!
Oo!
Ya telefonum kırıldı. Telefonum kırıldı ya.
Vermeyin vermeyin.
Abi bu da yeter sağ ol. Ya telefonum kırıldı.
Bu yaşanmamış gibi davranalım değil mi? Bunların hiçbiri olmamış gibi. Sen o kırılmadı gibi yaşatabilir misin onu?
Tabii ki.
Bir de çok pardon.
Alo.
Bilal.
Biraz kırgınım, sonra konuşalım.
<laughs> Bilal çok pardon. Durmuşken şu Commodore Ejder'i nasıl yani?
Hadi çekiyorum.
Küçücük küçücük.
Ben hayatımda Commodore ejderi mi görmüşüm ya?
Ama biliyor çok güzel eklemlerine kadar yaptın ya.
Vallahi.
Evet.
Biz de ilk kez görmüş olduk.
Pomodoro. Pomodoro.
Ejderi.
İşte
Ejder'de bir şey var.
Dur.
telefonlar sıkıntılı.
Şimdi bak o oyunculuğu görün. Bilal hem rolünü oynuyor hem bir baba oluyor.
Ejder oluyor.
Aziz abi.
Ejder'i zaten oldu. Telefonu da bozulmamış gibi yaşatıyor.
Alo. Konuştuğumuz gibi.
<laughs> Tamam buyurun.
Çık git çık çık. Vallahi çık.
Ya gelme sen Bilal amca, ne olur
Baba lütfen,
Çık ne olur
gelme.
lütfen baba
git ya git.
Sen gelme, gel.
gider misin?
Korkmayın. Hus! Ulan burası benim evim. Siz çıkın buradan. Yağmurda, çamurda öyle selfie çektirip fiştekleyin bakayım birbirinize. Hadi çıkın.
Çık. Tamam, kalsın, kalsın.
Yok yok, kalsın kalsın Burcu, babam sonuçta.
Renk olur ya bayağı ejder yapar falan güzel olur.
Bence de kalsın. Ay Burcu. Ya biraz önce paylaştığım fotoğraflardan birine bizim o Mahmut var ya okuldaki yorum yapmış.
Ne yazmış?
Kızlar çok yakışıklısınız demiş. Ya geri zekalı ya, taktı bana bu ya.
Abi bu ev kurabiyemi ye de beni beğenmiş. Bu da bağa taktı ya.
Ya baba, zaten bir tane takipçim var, o da reklam. Havalara girme lütfen.
Selam millet.
Ay bak. Merhaba Bahadır.
Ya şunun tipine bakın, karizmanın filtre bulmuş hali. Uf çok tatlı.
Lan Badiş, hop çak bakayım. Çakacaksın oğlum öyle. Kız çık kız. Ne yapış? Hiç görünmüyor iş ha. Vallahi hiç görünmüyor iş. Hadi beni de fenomen yap lan.
Ya pardon ben anlamadım yalnız seni.
Baba, şu tarafta bak o bir şey. Babam biraz şakacıdır da Bahadır, o yüzden yani. Ayrıca eve gelme teklifimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ya önemli değil ya. Sonuçta benim için de ekstra bir mesai gibi yani. Fenomen olmak çünkü biliyorsun çok zor iş.
Evet.
Yalnız kızlar bu sırada ve arkadaşlar bu sırada yani şunu söyleyeyim, selfie'ler 50 TL o kiş.
Okey, tamam.
Lan! Bu fotoğraf çektirmek için turistik deve gibi para mı alıyor?
Tabii ki. Sonuçta o Bahadır.
Evet.
Ulan ben de fenomen olsam, fotoğraf başına 30 lira alsam vallahi ev kirasını çıkartırım ya.
Bilal amca neyin hesabını yapıyorsun sen?
Ev kirası mı?
Ya sen de kim fotoğraf çektirmek için para versin?
Evet neyse tamam uzatmayalım hemen selfie'ye çekelim.
Ha selfie.
Zaman yok.
Ya Bilal amca ne oldu?
Yalnız bir dakika bana dokunmuyoruz.
Okey.
Okey. Sen elini çeker misin? Çok fazla yakınsın.
Eli değil o, eli değil.
Ya rahatsız etmeyin. Ben değilim.
Dilek kadraja girmiyorsun. Dilek hala girmiyorsun Dilek. Hadi Dilek kadraja giremiyorsun. Dilek kadrajda... Dilek çık git buradan. Çık git defol. Defol çık git. Çık git!
Ya.
Lan! Sen ne öteliyorsun milleti? Ne bağırıyorsun kız çocuğuna?
Aa yalnız ben bu şartlar altında çalışamam ya. Bu mimikleri yapmak kolay olmuyor tamam mı?
Ya Bilal amca biraz huzur ver ne olur birazcık huzur ver. Sinem şunu sustur ya. Hadi çekilin.
Ah! Camda biri var!
Lan! Lan!
Camda biri var!
Lan dur lan!
Sapık! Lan dur orada!
Lan dur!
Evimi örtüyor sapık çekin. Sapık keyfi.
Bilal ne oluyor Allah Allah? Ben kasap Mustafa bir dakika bir durun ya. Ya insan okey eşine böyle davranır mı?
Ulan Mustafa, yıllarca okey'e döndüğüne inanıp elimi bozduğum Mustafa'ya bak ya. Meğerse sapıkmış bu.
Allah Allah ne alakası var ya?
Oğlum o zaman ne yapıyorsun sen burada? O kümeste tavukların arasına saklanan psikopat civciv gibi duruyorsun orada.
Ya Bilal sen bugün benim dükkana geldin. Sen benim başımın etini yedin. Sıkı sıkı tembih etmedin mi bana?
Ne diye lan?
Beni takip ettiği.
Ay inanmıyorum Vallahi midem ağzıma geldi. Ew.
Aa, baygınlık geçeceğim galiba şu an. Bu neymiş be?
Ya Mustafa sen niye anlamıyorsun ya? Oğlum beni Instagram'dan takip et dedim. Benim adımı aratacak, bulacak, fotoğraflarımı like'layacaksın.
Ya Allah Allah, ben kasap insanım, kasabım ben ya. Benim ne alakam olur böyle şeylerle? Neyse ben gideyim de müşteri falan gelmiştir.
Hadi unfollow bıraktım seni.
Ne? Antrikot mu?
Unfollow bıraktım seni.
O ne ya ama?
Antrikot diyor ya.
Öf, bir şey söyleyeceğim. Ben çok baydım ve şu an kaçıyor.
Okey. Lan! O ağzını çemçürtme kırarım ha. Oğlum sen fenomen olmuşsun ama men olamamışsın, men. Çekme lan, bu özel bir konuşma. Bana bak, geldiğin yeri unutma. Anladın mı?
Aynen, okey.
Ay bir dakika durun millet, bir dakika durun. Ay inanamıyorum. Ya Burcu, ben babanın paylaştığı bir fotoğrafı paylaşmıştım.
Evet, hangisi?
Ya böyle hani yeri çekmiş ya, yer çekimini buldum diye altına yorum.
Abi o neymiş ya?
Acayip komik oğlum.
Ya millet bunu komedi sayfasından bir şey zannetmiş ve babanın şu an 36 bin takipçisi var. Kızım, baban fenomen olmuş. Ne?
Oha! Rihanna bile likelamış.
Allah'ım biliyordum. Azmettim, başardım. Sonunda bunun olacağını biliyordum ya. Çekme lan gizli gizli.
Anam, takipçiler gelecek baba. Ben senin kızınım sonuçta. Beni de fotoğrafına etiketler misin?
Beni de etiketle Bilal amca.
Bilal amca beraber bir fotoğraf ne olur.
Tamam.
Ya tamam hadi ben de şey...
Tamam, dokunmak yok ama gelin.
Servi.
Ya dokunmayın, benim babam sonuçta.
Tamam azıcık geliyor. Dokunmak yok arkadaşlar.
Ben de kızınım sonuçta. Ay ya.
Oğlum sen arkamda...
Elim değil o.
Okey. Tamam arkadaşlar. Bahadır sen kadraja giremiyor. Bahadır hala giremiyorsun. Bahadır çık lan! Çık lan oradan!
Ama bir dakika.
Bahadır çık git lan! Abu da sana hashtag olsun. Nasıl lafı da koydum.